Selamlar sevgili tank severler. Enteresan bir maç galiba ha? Seviye 7 en üst, seviye 5 en alt. Bir T-43. Gene Ruslardan kurtulamadık düşük seviyeye gelsek de. Enteresan şeyler olacak diye bir izlettirmek istedim. WoT Replays'in sitesinden bulduğum bu kayıtta böyle sağlı sollu hamleler, gidişler, düşük hasarlar, kullanılmayan zırhlar, kalitesizlikler, gani gani, paçalardan akan VN'sizlikler, gırla demek istesem de bir noktaya kadar, özellikle izleyeceğimiz Muhtar Bey'in tankında bir noktaya kadar oldukça net bir şekilde karşılaşacağımız olaylar olacak. Şimdi balıkçı nehri diyeceğim, pek nehirle alakası yok. Balıkçı koyu haritasında kendisini ön tarafa T28-01-105'in zamanında özel olarak verilmiş bu tankın bağrına doğru atıyor ama gördüğünüz gibi yanını çevirmiş küçük seviye miyavları bile delmekte zorlanan bir 85 milimetrelik topumuz var. Normali 144 milimetre deliyor. Altını 194 milimetre deliyor. Toplamda da öyle dünyalar kadar bir mermimiz yok. Böyle 46-48 tane falan mermimiz var galiba. 2 tane attı şu ana kadar. Ve 180 ortalama hasarı var topun. Normalde T-43 seviye 7'de geçerken oynamak isteyebileceğiniz, iş yapabilen bir orta tank. Aynı önümde gördüğünüz T-34-100 gibi Çin tankı olan, Sovyetlerden devşirme. Aynı şekilde ama hani mermiler böyle tam yerlerine bir noktaya kadar gitmiyor. Sağlı sollu atışlar geliyor. Hasar da yeniyor gayet oyunda. Ve tanklar biliyorsunuz daha hızlı ölüyor. Normalde düşük seviye maçlarda biraz daha fazla rahat yaşamayı falan dilersiniz veya öngörürsünüz değil mi? Pek öyle değil arkadaşlar. Düşük seviyede özellikle WoT'ta birçoğunuzun bildiği gibi tanklar çok daha hızlı böyle yerlere düşüyor, hayatlarını kaybediyor, kendilerinden alıp takıma veriyorlar. SMV'nin yan zırhını buldu. Bu sefer altın mermiye geçti. Artık delememek herhalde delirtmiş olsa gerek muhtarı. Ortada gördüğünüz üzere böyle tıngır mıngır tıngır mıngır vurarak artık bitiriyor. Son atışta yapmasına gerek kalmadı çünkü cayır cayır yakmaya başlamıştı zaten. Ortada 3 tane 4 tane tank var kendilerinden sağlı sollu bir şekilde de takımlar seviye 10 maçların gözlerini yaşartacak kadar dengeli bir şekilde dağılmış durumda. Şimdi ortadan tabii en sevdiği şeyler orta tankların bu takılmacalar. İş yapmak için, hedef bulmak için rahatlıkla kendilerini iki kanada birden vuracak şekilde konumlandırabiliyorlar. Yanında P43 BIS'i var.
O karşı takımda da bir tane solda var. Aşağıya acaba böyle ağır tanklara bir destek versem mi diye düşünüyor tabii. Yani bizim en büyük sıkıntımız ne düşük seviye maçlarda? Bu aletlerle girdiğinizde çok fazla taktik uygulayamıyor olmanız. Çünkü oyuncular bu taktiklere aşırı izin vermiyorlar. Şansına bu arada ikinci mermiyi sektiriyor. STRV var arkada. Yandan yandan 150-150 yiyor. Yani ilk başta 180 hasar biraz düşük gibi gelebilir ama kendi seviyesinde aynı 320 vuran Obje 140 gibi bir tank bu. Zaten Sovyetlerin genelinde de orta tanklarda yani 430 serisi ikinci seriyi katmazsak o sonradan çıkan, bu arada LFFFFF çok ciddi bir hasar vuruyor burada. 181. Oh, wow, hiç çıkılmayacak bir hareketle. Dedim ya çok kaliteli yani, gerçekten biraz kandırmış gibi oldum ama olunca oluyor. Bu birazcık daha böyle şey Jingles replay gibi. Yani oyunculuklar gerçekten düşük seviyelerde bile böyle enteresan, özellikle sonuna doğru böyle Arap atı gibi açılıyor bu arkadaş. Sonradan sonradan açılacak böyle. Yani oyunculuklar böyle göz yaşartabiliyor. Yani o ölen adama atmalar, oradan bakmıyormuş gibi geçmeler vesaireler büyük sıkıntı doğurabiliyor. Ve bir anda mesela 8'e 4 önde olun, seviye 10 maçtan bile daha hızlı bir şekilde o 8'e 14 olabiliyor. Bir anda hiç düşman takımı, yani tank kaybetmeden, daha doğrusu kendilerinden bir ödün vermeden sizi harap edebiliyorlar. Gördüğünüz gibi yani T-25 geçiyormuş, ben ona baktım, dikkat ettim, vuramadım filan gibi olaylar öyle pek yok. Miyav acaba kafayı yetiştirebilecek mi derken ucu ucuna yetiyor. Burada muhtar onun da işini bitiriyor. Şimdi 315 hasarı var ve topçular tabii düşük seviyede de gerçekten 2. Dünya Savaşı'nın RTS oyunları gibi langur lungur sağlı sollu atmaya devam ediyorlar. Çok fazla yağdırıyorlar bu olayları. Şimdi yanında bu defa Skoda T-25 var. Bir tane de arkada STRV vardı. Onu aldıktan sonra da en sol tarafa gidip belki iş yapmaya çalışması lazım ama dediğim gibi hem bu canlar düşük, hasarlar düşük gözükse de canlar hasara oranla daha düşük ve özellikle de atış hızına oranla daha düşük. Normalde yüksek seviye bir maçta hani 10 saniye içerisinde ölmez dediğiniz olaylarda burada çok rahatlıkla T-43 garajı boylayabilir. Kendisi de T-25'in ön taraftan ona spot vermesini bekliyor ki karşısındaki tanka belki bir iki tane bonus atışı olabilsin. Gene üst dağılımına baktığımızda, yani takımın dağılımına baktığımızda STRV 74, T-67, 2 ve 3 hattında Leopard ve AT-8'i tutuyor. Tabi Leopard dediğimiz zaman gaza gelmeyelim. Seviye 5'teki Leopard'dan bahsediyoruz. Leopard 1'in yanında eşantiyon olarak veya garnitür olarak konulan, verilen arkadaştan bahsediyoruz, hafif tank olan. Ve o da şimdi Bassatto'nun basmasıyla bastırma oluyor. <laughs> Çok kötü. Tam bir yayıncılığa giriş esprisi sonrasında T25'te burada STRV'ye giriş hamlesini deniyor ama galiba geri çekilmiş ve buradan hani baskılasa bile 3 tane TD'nin kaçı, hani bir tanesinin olmadığını biliyoruz. E1'de gibi gözüküyor ama kaçı burada A3'e belki B2'ye çekilmiş onu bilmiyoruz. Ve gene Sovyet klasiği olarak bu top öyle aşırı isabetli değil. Özellikle tam nişanda bile rahatsızlık doğurabiliyor. Arka tarafta bir tane topçu geldi ve <laughs> STRV topçu atamadan topçu STRV alıyor. Gene daha düşük seviyelerin kritik olaylarından bir tanesi topçuların böyle çevirat yaparak TD gibi hareket edebilmesi. LFFFF bunun en başında gelen arkadaşlardan bir tanesi. Fransız premium topçusu. Kendisi seviye 5'te topçu gibi gözüküp aslında bir TD gibi davranabilmektedir ve STRV de arkada, yanında da bir tank daha var galiba. Yanlış görmediysem M10'dan sektirdi. Aynen öyle. Ve yani şu an olmayan canını geri kalanını iyice kaybetti ve Jagdpanther burada T25'in karşısına çıkıyor. Ondan da 335'i yiyip ardından da STRV'ye girince işi bitiveriyor. Yani gördünüz, o neredeyse full canlı adam sanki FV yemiş gibi bir anda eriyip gitti. Jagdpanther'in 330 vuran topu onun için adeta bir Yageru mermisiydi. Bu yüzden düşük seviyelerde zaten böyle enteresan maçlar çıkarmak zor. İlgi çekici şeyler yaratmak daha da zor. Hamle doğru. Geriye doğru dönüp takımın geri kalanıyla bir araya gelerek iş yapmaya çalışmak. Şimdi 3 kill var. 2200 hasar var. Gene seviyesine göre gayet yüksek. Ama T67'de bu arada o ortada duran topçuyu en sonunda alabildi. Ama işte STRV bu defa o T67'nin işini bitiriyor. Çünkü düşman takımı takım arkadaşlarına pas verebilecek mesafede. Burada T43'ün yani muhtarla az önce ölen T25'in en büyük sorunu sadece birbirlerini görebilmeleri ve herhangi bir şekilde hamle yapacak durumda olmamalarıydı. Şimdi asıl şans ne? Asıl şans 10'a 12 yeniliyor durumda oldukları için düşmanın artık kazanma hamlesi yapması gerekmesi. Burada muhtarın takımının gelmeyeceği belli. Ne olacak? Bu defa defansa çekilen bu isimler olacak ve enteresanlıklar tabii burada başlıyor olacak aynı şekilde. Seviye 5 grill ortada geziyor. Gene seviye 10'un yanında kuponla verilmiş ciklet gibi. Bassato orta taraftan kimlere bastırsam diye veya patlatsam diye bakıyor. Ve nedense burada bir herhalde artık tuvalet molası veren Selçuk sendromu yaşıyor T43'te. Herhalde bir gazete mi artık kapıya mı gitti, sigara falan geldi diye onu bilemiyorum. Sonra yoluna devam etmeye başlıyor tekrar.
Hamle geleceğini düşündüğü için kendisini burada üssün iyice arkasına alıyor tabii. Ya AT8 de en son J1, J2'deydi. Yani buraya çıktığında bile onun için büyük bir risk. Ön taraftan tabii basıp gelmeye çalışması da çok anormal olmaz burada TD'nin ön zırhını vererek. Ve bakın bu çalı yetmiyor işte. Demek ki zaten mürettebatı muhteşem değil ve çalının koruması bile karşıdaki tankları açmaya, ya daha doğrusu karşıdaki tanklara karşı böyle kapalı kalmaya yetmiyor. Muhtemelen AT8 burada J4-5 hattında onu bekliyor. STRV açıldığı için takımının geri kalanı onun üzerine odaklanmış durumda ama asıl da bir sıkıntı işte burada yatan arkadaş. Basato bu en sonunda STRV'nin işini bitiriyor ama AT8'i önden normal mermiyle delmek gayet zor. Grill tabii kaçmaya başladı bu durumda. Üçlü bir şekilde birbirlerini görüyorlar gibiler ama yani bakın işte topunun kapanışı vesairesi olsun ve delebileceği yerde belki burada paletini kırıp iş yapmaya çalışıyor ama kendisi açıldı ve o mermi gelseydi bu iş çoktan bitmiş olacaktı. Ve ön tarafta da M10 ve Yak Panter'e takılan ve gene M10'un namlusu altında eriyip giden bir grill. 115 can, 2200 hasar. Ya bazen ne yaparsanız yapın savaşlar yetmiyor. Bunu benim az önce izlediğim başka bir replay'de de gösterebilirdim. Ben bunu tercih ettim. 12.000 hasar veriyorsunuz Leopard'la Murovanka'da ve kaybediyorsunuz oyunu. Çünkü aslında 14.000 vurmanız gerekiyor ve 12.000 vurmanıza rağmen kritik atışları kaçırıyorsunuz. Yanlış hamleler yapıyorsunuz. Oyun bazen gerçekten böyle çok dolu dolu seni öve öve küfrediyor. Yani böyle göklere çıkarıp oradan alıp bunun avradını diye böyle yere bir patlatıyor. Artık senin diş kayıtlarından buluyorlar kimliğinin kim olduğunu. Yani öyle böyle hayatınız kaymıyor <laughs> oyunda. Ne kadar yükselirsen düşüşünde o kadar heybetli olur diyor. Topçu sesleri geliyor arada, görüyoruz. Tabii ki burada ses tespiti yok T-43'te, ancak boğuklaşan burada kulaklığımızdan gelen ses ya da artık sizin için hoparlörden de geliyor olabilir tabii. Bize bahsediyor burada neyin nereden geldiğini ve gösteriyor daha doğrusu topçu mermisinin yolumuz üzerine olduğunu. İşte düşük seviyenin garipliği bu demiştim. Yak Panter burada ara sokağa girmek yerine Tem'den çıkmayı tercih etti HGS gişelerinden. Ve o yüzden uzattı yolu. Yak Panter'in az önce 300 vurduğunu görmüştük. Ve şimdi muhtarın yapması gereken şey bunu paletli yakalamak oluyor. Paletli yakaladıktan sonra 85 mm'lik topun özelliği ne peki? Zaten tamir becerisi olduğu şüpheli olan bir tank avcısını palette tutmaya devam ederek bütün geri kalan canını bitirmek. Arkadan bir anda M10 geldi. Nasıl vuramıyor? 2, 6 can. 6 can. Sekti bir sekti. Nasıl hareketler? 2 tane. Yani jiggle jiggle jiggle. Wiggle wiggle wiggle.
Evet, benim ses efektine <laughs> ihtiyacım yok bence de gerçekten ama düşen topçulardan, artık gelen mermilerden o Emi nasıl sektirdi? Gerçekten abla diyeceğim, abi diyeceğim, muhtar abi de zenci poposu varmış. Bayağı basenlerden ve kalçalardan güzel güzel sıyırttırdı o mermileri. Ve 6 canlı kükreyen bir T-43 var ve spot yiyor üzerine. Nereden spot yiyor? LFFF atış yapmaya devam ediyor. Muhtemelen AT8 bir noktadan gördü onu. Ve bu şu an yapılan hamle ne kadar doğru o da muallak. Çünkü bütün kanatlardan açığa çıkıyorsunuz. T-43 gitmeyen motoruyla ilerlemeye çalışıyor. 30 kilometre ile burada bir ağır tankı andırıyor. Adeta ya ben niye büyüyüp de T-44 olamadım? Niye benim T-54'üm yok ya? İnsanlık değil bu seviye bize filan diyerek takılıyor ve LFFF'yi görüyoruz. Gene muhteşem kötü bir atış. <laughs> Ve LFFF de yan tarafa atıyor. Bu defa tuttu. Sovyet enteresan. Neden? Nişansız tutuyor çünkü derken LF artık burada yükleme şansı vermeden alıyor ve durumu teke tek hale getiriyor. 6 kile geldi. AT8'i T-43. Bu defa paletini atamazsın muhtarcığım. Çünkü paletini attığında onu uzaktan Twitter üzerinden attığımız tweetlerle psikolojik olarak tahrip edecek değiliz. Bütün iş artık sende ve namlunda. Bu arada Rusça konuşuyorlar. Muhtemelen Lesta altındaki bir maç kaydını izliyoruz. Onu da söyleyeyim. Ama ne olursa olsun seviye 7 kabaca bütün sunucularda, ister Avrupa, ister Amerika, ister Fikirtepe, bütün sunucularda bu şekilde devam ediyor. Şimdi yapmaya çalıştığı hareket ve yani düşünceler bence iyi. Arka taraftan dönüp gene kendisini ortaya sokuyor. Sonuçta AT8 çok hantal bir TD, İngiliz TD'si. Ve kendisini gerçekten de iyi konumda buluyor ama işte İngiliz TD'sinin bir sıkıntısı var. O hızlı dönebilir ve burada binanın arkasına kaçması lazım. Mesela paletinde kalıyor bütün mermi. HE mermi atmayı aklına getirmiş aslında AT8 ama paletinden delip geçiyor. Neden? Çünkü HE mekanikleri değiştiği için o mermi AP gibi paletinin içinden geçip arkadan çıkıyor ve 6 canda olsa gitmiyor burada bu can. Gitmiyor. Ve yandan bir tane tabii atış burada delmez. AT8'i bir tane. Niye delsin o mermi onu? Derken AT8 bu defa sağ tarafa kendisini kilitliyor ve şimdi dönmeye mi çalışacak? Hayır. Bu defa paleti kırılmıyor. Bir atış daha olacak mı? Dönme, dönme. <laughs> Olmuyor. Ah abi ya, 65 yaş üstünün erotik maceralarını izliyor gibiyim ya. Gerçekten yani düşünce var ama ortaya çıkacak bir hamle yok. Yani enerji yok, <laughs> kuvvet yok.
Ah, çok fena. Arada AT8'e bir tane yapmayı başardı. AT8 gene hamle yapıyor. Gene arkasını buraya bırakıyor. Artık dönmeye başladı gene tabii. Ama bu defa T-43'ümüz yeter artık diyerek son atışını başarıyla tamamlayabiliyor ve Bassato bu arada başından beri söylemedim. Kendi platoon arkadaşı, takım arkadaşı, onunla birlikte 10 kile ulaşıyorlar. <laughs> Gözlerimiz kanasa da bazı şeylere artık RNG yok artık Ali Sami dedirtse de bir noktaya kadar oyun iyi geldi. Maç güzel <laughs> çıktı. Maç sonu sonucu üzerinden konuşalım bence. Buranın üzerinde diyecek çok fazla başka bir şey yok. Evet. 64.000 kredi, 6.000 deneyim. As madalyası neredeyse vurulmadık kimsenin kalmayışı düşman takımda. Takım hasarlarına baktığımızda 3800 ve sonrasında gene takım arkadaşıyla birlikte 1600 hasarla ilk ikiyi çektiklerini görüyoruz. Oyunda 1000 hasarın üzerine çıkabilen onlar haricinde iki isim var. Geri kalan hepsi ya 0 <laughs> ya 1000 ve 0 arasında hasarlar. Düşman takımında biraz daha dengeli bir dağılım var. O Miav tankımız bir noktaya kadar iş yapmış ve Lef olsun, M10 olsun, Yak Panter AT8 olsun 1000 hasarın üzerinde kalmışlar. Aslında AT8'in yaptığı hamleler gayet doğruydu ama şanssızlığı üst düzeydeydi. <laughs> Ya da RNG tanrıları Stalin bayağı T-43'ü gulaglara doğru yol almaktan korudu, kurtardı diyebiliriz. Baktığımızda 41 atışının 32'si ancak isabet etmiş ve bunların da 22'si ancak delmiş. Bayağı ama tavaf etti haritayı, 5,81 kilometrelik bir mesafe kat edilmiş. Aralarda böyle değişiklikler bulunca koyacağım. Evet, muhteşem bir maç mıydı değildi ama yani what bu, her şeye gebe bu dedirten bence bir kayıttı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Başka diyarlarda, başka kayıtlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.